Merhaba arkadaşlar, enerji kaynaklarıyla devam ediyoruz. Biz enerji kaynaklarını üçe ayırıyoruz. Yenilenebilen enerji kaynakları, belli şartlarda yenilenebilen enerji kaynakları ve yenilenemeyen enerji kaynakları olmak üzere üçe ayırıyoruz. Yenilenebilen enerji kaynakları su gücü, ener- güneş enerjisi ve rüzgar enerjisi. Belli şartlarda yenilenebilen enerji kaynakları, e, biyokütle enerji ve jeotermal enerji. Biyokütle enerji hayvansal atıklar, çöpler ve evrensel atıklardan oluşuyor. Bunları bir araya getirip toprağın altına göm- gömülüyor ve daha sonra e, bir zaman, bir zaman aralığı geçtikten sonra e, burada metan gazı oluşuyor ve bu metan gazından enerji elde etme olayına biz biyokütle enerji diyoruz. En fazla büyük şehirlerde biyokütle enerjiden yararlanıyor. İstanbul, Gaziantep, Bursa gibi şehirlerde. E, yenilen, yenilenemeyen enerji kaynaklarına baktığımızda taş kömürü, linyit, petrol, doğalgaz ve nükleer enerji. Bunlar fosil yakıttır, yenilenemiyor, kullanıyorsun bitiyor. E, ve dünyada en fazla yenilenemeyen enerji kaynakları kullanılıyor. Çevresel e, hava kirliliğine sebep oluyor. E, ve Türkiye'de yenilenemeyen enerji kaynaklarında dışa bağımlıdır ve bu da bizim dış ticaret açığımızı ortaya koyuyor. E, enerji sıralamasına baktığımızda yüzde otuz yedilik payla en fazla kömürden enerji elde ediyoruz. E, daha sonra yüzde otuz hidroelektrik, yüzde on sekiz doğalgaz, yüzde altılık, yüzde altı da rüzgardan biz ne yapıyoruz? Enerji elde ediyoruz arkadaşlar. Baktığımızda evet arkadaşlar, termik santrallere geldik. Bir kere termik santral ne, bunu anlatmaya çalışayım size. E, termik santral şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir su deposu düşünün. Şu deposunu, su deposunu düşünün. Bu su deposunun içerisinde su var ve altında da fosil yakıtlardan taş kömürü, doğalgaz herhangi biri var ve bunlarla e, bu su ısıtılıyor. Bu koskocaman su deposundaki su buharlaşıyor. E, şuradaki bacaya bir türbün koyuyorlar ve bu buharlar geliyor, bu türbünlere değiyor ve enerji elde ediliyor. İşte biz buna termik santral diyoruz. Yani e, madenlerin enerjisinden elektrik elde etme olayına biz termik santral diyoruz arkadaşlar. Umarım umarım termik santralin ne işe yaradığını anlatabilmişimdir arkadaşlar. E, daha sonra termik santraller e, taş kömürüyle, linyitle, doğalgazla çalışan termik santraller e, var arkadaşlar. Bunlara baktığımızda taş kömürüyle çalışan en önemli e, termik santralimiz Çatalağzı Termik Santrali'dir. Zonguldak'ta kuruludur, kurulmuştur arkadaşlar. Burada kurulmasının sebebi zaten biliyorsunuz. E, burada e, ülkemizde taş kömürü sadece Zonguldak ve çevresinde çıkarılıyor. Birinci jeolojik zamanda oluşmuştur. Taş kömürünün kullanım alanlarına baktığımızda bir, enerji üretmek için santrallerde kullanılıyor. İki, e, demir çelik fabrikalarında demiri eritmek için kullanılıyor.
Lignite baktığımızda e, lignit üçüncü jeolojik zamanda oluşmuş bir yeraltı kaynağıdır. Türkiye'de en yaygın e, madenlerden biridir lignit. E, daha sonra e, baktığımızda lignitle çalışan birçok termik santral var. Bunlara baktığımızda e, Çanakkale Çan, Bursa Orhaneli, Manisa Soma, Kütahya Seyit Ömer, Tunçbilek, Tavşanlı, Değirmisaz, Ankara Çayırhan ya da diğer ismiyle Nallıhan, Sivas Kangal, daha sonra Muğla Kemerköy, Yatağan, Yeniköy, Gökova ve en önemlisi ise Kahramanmaraş, Afşin Elbistan'da bulunan lignit termik santralidir. Arkadaşlar lignit her yerde çıkarılıyor ama her yerde lignit e, santrali kurulmamıştır. E, santraller kurulmamıştır. Mesela Samsun Havza'da, Erzurum Aşkale'de, Konya'da ve Kahram, e, Kahramanmaraş'ta, şey Karaman'da yine ne çıkarılıyor? Lignit madeni çıkarılıyor ama burada santraller kurulmamıştır. E, bilmemiz gerekiyor arkadaşlar lignit santrallerini. Doğalgaza baktığımızda arkadaşlar, doğalgaz üçüncü jeolojik zamanda oluşmuş bir yeraltı kaynağıdır. Ülkemize boru hatlarıyla getiriliyor. Ee, biz ithal ediyoruz. Çok ciddi manada dış ticaret açığı oluşturuyor. En fazla Rusya'dan alıyoruz. Ee, ülkemizde doğalgaz yatakları en fazla Marmara bölgesinde yaygınlık gösteriyor. Kırklareli Hamitabat, Tekirdağ Hayrabolu, Düzce Akçakoca ve Mardin Çamurlu'da e, doğalgaz yatakları bulunuyor. Ülkemizde bir de doğalgaz deposu yapılmıştır. Doğalgaz deposunun yapılma amacı e, uluslararası camiada herhangi bir sorun yaşandığında e, doğalgaz ithal ettiğimiz ülkelerde herhangi bir sorun yaşadığımızda e, bir süreliğine de olsa doğalgazın bizi e, idare etmesi için doğalgaz depolama alanları yapılmıştır. E, ve burada e, baktığınızda Tuz Gölü'nün güneyine yapılmıştır. Buraya yapılmasının sebebi deprem riskinin az olması ve herhangi bir dış saldırıda, e, Allah korusun bir savaşta falan e, buranın korunaklı olması. Bu yüzden buralara yapılmıştır doğalgaz depo alanları. Doğalgazla çalışan termik santrallere baktığımızda arkadaşlar, e, baktığımızda Kırklareli Hamitabat yerli doğalgazla çalışan tek termik santralimiz. Bu çok önemli. Soruda çıkabilir. Daha sonra baktığımızda İstanbul Ambarlı, Kocaeli Gebze, e, Balıkesir Bandırma, Bursa Ova Akça, İzmir Aliağa, e, buralarda doğalgazla çalışan termik santraller bulunuyor arkadaşlar. Evet, e, doğalgaz boru hatlarından mavi akıma baktığımızda Rusya'dan geliyor. iki bin üç yılında inşa edilmiş ve Türkiye buna ortaktır. Mavi akım Rusya'dan geliyor. Karadeniz'in altından Samsun'a girip ve Anadolu toprakları üzerinden Avrupa'ya uzanıyor.
Rusya'dan gelen bir de Türk akımı var. iki bin on dokuz yılında inşa edilmiş. Yine Rusya'dan geliyor. Anadolu topraklarından bu sefer geçmiyor. Bu sefer Trakya topraklarından geçiyor. İkisinin ortak yönü e, Rusya'dan gelmesi. İkisini ayıran yönü mavi akım Anadolu toprakları üzerinden Avrupa'ya uzanırken e, Türk akımı ise e, Karadeniz'in altından Trakya üzerinden Avrupa'ya e, taşınan boru hattıdır. Azerbaycan'dan uzanan bir boru hattımız var. TANAP boru hattı. Bu Trans Anadolu, e, Trans Anadolu projesidir. Şahdeniz olarak da adlandırılıyor. Türkiye'ye kadar gelen kısmı TANAP olarak adlandırılırken Türkiye'den Avrupa'ya kadar uzanan kısmı ise e, TAP olarak adlandırılıyor. Trans Adriyatik olarak devam ediyor Avrupa kısmında. Sonra baktığımızda yine Azerbaycan'dan gelen başka bir boru hattı var. Bu da Bakü-Tiflis-Erzurum boru hattıdır. E, sonra İran-Erzurum arasında yine İran'dan gelen doğalgaz boru hattı var. E, bu doğalgaz boru hatlarını da e, bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sorularda çıkıyor. Ülkemize sadece boru hatlarıyla e, doğalgaz taşınmıyor. Bir de tankerlerle taşınan e, doğalgazlar var. E, burada sıvılaştırma, tankerlerle taşınan doğalgazlar sıvılaştırılmış doğalgaz oluyor ve bunlara da L N G ismi veriliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, petrol. Petrol üçüncü jeolojik zamanda oluşmuş bir yeraltı kaynağıdır. E, baktığımızda e, e, dünya üzerinde Venezuela ve Orta Doğu'da en fazla petrol rezervleri bulunuyor. Ve ülkemizde de en fazla e, şey, Güneydoğu Anadolu bölgesinde e, petrolün rezerv, rezerv alanları var. Biz yüzde doksanını dışarıdan ithal ediyoruz. E, bizim ülkemizde bulunan işte Batman'da, e, daha sonra Siirt Kurtalan, Adıyaman Kahta ve Diyarbakır'da e, petrol rezerv alanları bulunmakta. E, daha sonra Irak'ın e, petrolleri e, e, Kerkük Yumurtalık boru hattı üzerinden Irak, Kuzey Irak'ın petrolleri bu boru hattı üzerinden Adana Yumurtalık'a geliyor ve Akdeniz Limanı'ndan dünya pazarına sunuluyor. Daha sonra Batman e, boru hattı var. Azerbaycan'dan uzanan Batı, e, Bakü, Tiflis ve Cey, e, Ceyhan boru hattı var. Bu da Azerbaycan'dan gelen bir petrol boru hattıdır. Adana Yumurtalık'a geliyor ve yine buradan Akdeniz Limanı'ndan dünya pazarına sunuluyor. E, daha sonra e, Adana Yumurtalık'tan Adana Yumurtalık boru hattı var. Bu da Kırıkkale'ye geliyor. E, bu da yumurta, e, şey Adana Yumurtalık boru hattıdır. E, şöyle söyleyeyim, Kırıkkale Orta Anadolu rafinerisine taşınıyor. Petrol rafinerlerine baktığımızda rafinerinin görevi nedir? Petrolü türevlerine ayırmak. Çünkü bize e, petrol ham geliyor. E, raf, e, petrol rafinerleri ise petrolü işliyor ve türevlerine ayırıyor. Benzin, mazot olarak türevlerine ayırma işi rafinerlerine kalıyor. E, İzmit'te İpraş rafinerisi, İzmir'de Ali Ağa rafinerisi, Kırıkkale'de Orta Anadolu rafinerisi, Mersin'de Ataş rafinerisi, Batman'da, e, Batman önemlidir arkadaşlar. E, Batman yerli petrolle çalışan tek rafineri, rafinerimizdir.
Evet, nükleer enerjiye baktığımızda e, Türkiye uranyum rezervlerinde kendine yetiyor. Türkiye'de to, e, Türkiye toryumda dünya ikincisidir. Eskişehir Sivrihisar'da toryum madeni çıkarılıyor arkadaşlar. E, daha sonra uranyum madeni ise Çanakkale Ayvacık, Manisa, Uşak ve Aydın e, Koçarlı. Daha sonra Yozgat'ta da uranyum madeni çıkarılıyor. E, ülkemizde e, çıkarılan uranyum ve toryumu kullanamıyoruz. Bunun sebebi bizim nükleer santrallerimiz yok. E, neden nükleer santrallerimiz yok? Hem Türkiye'nin ekonomisi hem de teknolojisi buna yetmediği için nükleer santraller yapılamıyor. E, yapılan iki tane santral var ülkemizde. Birisi e, Sinop İnceburun'da, birisi de Mersin Akkuyu'da. E, fakat bu ikisi de zaten e, Türkiye tarafından değil, birisi Rusya, birisi de e, Japonlar tarafından yapılan nükleer santrallerdir. İkisinin uç noktalarda yapılması arkadaşlar, buralarda deprem riski az ve soğutma çalışmalarından dolayı e, iki nükleer santralde uç noktalarda yapılmıştır. Hidroelektrik, e, su gücüyle elektrik elde etme olayına biz hidroelektrik diyoruz. Hidroelektrik potansiyeli en fazla Doğu Anadolu bölgesindedir. E, bu yükseltiden dolayı hidroelektrik potansiyeli en fazla Doğu Anadolu bölgesinde. Elektrik üreten barajlar en fazla Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu bölgesinde bulunmakta. E, baktığımızda e, dün, şey, Türkiye'nin en derin barajı Deriner Barajı. Yapımı bittiğinde Yusufeli Barajı Türkiye'nin en e, yüksek barajı ve dünyanın da üçüncü yüksek barajı olacak. Borçka Barajı ve Muratlı Barajı Çoruh Nehri üzerindeki diğer barajlardır. E, baktığımızda Yeşilırmak e, üzerindeki barajlar Hasan Uğurlu, Suat Uğurlu ve Alamus e, barajlarıdır. Kızılırmak üzerindeki barajlar da önemli. Derbent, Altınkaya, Kapulukaya, Kesikköprü ve Hirfanlı barajları önemlidir. Sakarya Nehri üzerindeki barajlara baktığımda Gökçekaya, Sarıyar, Çubuk, Hasan Polatkan e, barajları önemlidir. Daha sonra buraya baktığımızda Büyük Menderes üzerinde Adıgüzel ve Kemer e, barajları bulunmakta. Manavgat üzerinde ise Oymapınar e, barajı bulunmakta. E, Seyhan Nehri üzerinde Çatalan Barajı bulunmakta. Ceyhan Nehri üzerinde ise e, Menzelet, Aslantaş, Kartalkaya, e, Berke ve Sır barajları bulunmakta. Fırat Nehri çok önemlidir. Keban Barajı, Karakaya Barajı, Atatürk Barajı, Birecik Barajı, şey Karkamış Barajı, bunlar çok önemli barajlar. Ve bunlardan en önemlisi Atatürk Barajı ve Türkiye'nin en fazla elektrik üreten barajı Atatürk Barajı'dır. Ve Türkiye'nin en büyük barajı da yine Atatürk Barajı'dır. Keban Barajı da önemlidir arkadaşlar.
Ee, sonra baktığımızda Dicle e, Nehri üzerindeki barajlara baktığımızda Kral Kızı Barajı, Batman, e, Deve Geçidi ve Ilısu barajları bulunmakta. Ee, arkadaşlar bu barajların yerini bilmemiz gerekiyor. Hangi nehir üzerinde hangi baraj bulunmakta? Çünkü eşleştirmeler, eşleştirilmeler yapılıyor. Hangi suyun üzerinde, hangi nehrin üzerinde hangi baraj bulunmakta? Bu eşleştirmelerden hangisi yanlıştır gibi sorular çıkıyor. Buna dikkat edelim.